Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Bedir ağlıyordu Hamza'ya, Uhud kahraman ne ağlıyordu? Kılıçlar Hamza'yı arıyordu.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Muhterem kardeşlerim, şurası Okçular Tepesi. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buraya elli tane okçu dikmiş. Ok atacaklar. Onlar şurada da Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaş kızışmış. Bunlar da arkadan bekliyorlar. Tamam mı? O anda, o anda okçulara dedi ki Resulullah Aleyhissalatu vesselam önceden, siz buradan bizim ganimet topladığımızı görseniz, kafirleri, müşrikleri yendiğimizi görseniz dahi gelmeyeceksiniz. Buradan kıpırdamak yasak. kırk kişinin üzerinde kişiler her biri bir yandan koştu, buralara geldi. Ya yendik artık dedi. Onlar da ganimet topluyorlar. Biz arkadaşlarımızın yanına gidelim dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize böyle dedi arkadaşlar dedi. Komutan Abdullah bunun üzerine hiç kimse onu dinlemedi maalesef. İslam yeni geliyordu, anlaşılmamıştı daha tam anlamıyla. İnsanların gönlünde yer etmiş ama tam oturmamıştı yani. O nedenle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu tembih ve ikazı hiçbir zaman hiçbir zaman yerini bulmadı. Buradan bunlar okçular böyle gelince arkada Ebu Süfyan daha Müslüman olmamıştı. Müşriklerin kumandanıydı. Oradan hemen hücum ettiler. Bu dağın üzerinden atlarla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine hücum ettiler. Müşrikler bu taraftan, o kafirler de bu taraftan, ortada kaldı Müslümanlar. Ve öyle bir hezimet oldu ki Hazreti Muhammed iki cihanın güneşi, levlake levlak lema halaktul eflak, Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, sen olmasaydın ben bu alemi yaratmazdım diye iltifatta bulunan, bulunulan bir peygambere o anda hezimet gelmişti. Resulullah bile taşların arkasına saklanmış, taşı dağların yanına doğru gitmişti. Orada büyük bir efendim taşın e, arkasına sığındı ama Abdullah İbni Ravaha isimli bir zat Ashab-ı kiramdan, ya Resulallah dedi, sen bu kadar korkuyorsun, ben de senin için korkuyorum, endişe ediyorum. İslam dini yok olur dedi, eğer sen ölürsen dedi. Sırtladı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı, daha kocaman bir kayanın içine gitti ve oraya, o kayanın yanına Resulullah'ı sığındırdı. Sonra başladı kafirlerle efendim kavgaya ve kafirleri öldürmeye başladı.
Ağlıyor, ağlıyor kahramanına. Uhud'da cihada gitti, daima en öne geçti. Kafirden asla korkmadı, Uhud kahramanı Hamza. Uhud'da cihada gitti, daima en öne geçti. Kafirden asla korkmadı, Uhud kahramanı Hamza. Yer almıyordu Hamza'ya, gök almıyordu Hamza'ya.